Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tuzaklı sandık yapımını size göstereceğim. Bu arada yanlışlıkla çıktım. Arkadaşlar tam giriş yapayım derken çıktım. Video failleri bilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, tuzaklı ağaç yapımını göstereceğiz. Hemen isterseniz hemen isterseniz geçelim videoya. Şu görüntümü ayarlayayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bize gerekenler e, bir tane şalter, bir tane redstone, bir tane redstone meşalesi ve bir tane T N T ve bir tane blok. Şimdi bir böyle alanlarda yapmayın. Bakın böyle karma karışık yerlerde. Karma karışık olmayacak bir yerlerde yapabilirsiniz yani. Bir tane ağaçlık yer mesela. <coughs> Evet. Herhangi bir tane ağaç yeri bulmalıyız. Ancak bulamıyoruz. Ne alaka? Heh, bulduk. Şurası olur. Bunu şöyle şuralarını keselim. Arkadaşınız arkadaşlar böyle arkadaşınıza böyle troll yapabilirsiniz. Öbürkü videoda arkadaşlar e, büyük ihtimalle şey çekeceğim. Bilgisayarı Brawl Stars nasıl yüklenir onu size göstereceğim. Buradan üçlük kazıyorsunuz. Bur- buraya da üç tane koyuyoruz. Sonra yani aynı şekilde yapıyorsunuz. Sonra arkadaşlar bunun üstüne bir tane şalter koyuyoruz. Şalter aralarından en önemlisi. Neden diye sorarsanız e, zamana geldiğinde size söyleyeceğim.
Burada bir tane arkadaşlar e, meşe, taht meşe tahtası var. Şimdi bunun üstüne bir tane redstone koyuyoruz. İlk önce şunu çekin. Bakın görmüş olduğunuz gibi bunlar kapanıyor. Ve arkadaşlar karşıya e, bunları koyuyorsunuz. Bakın neden? Çünkü e, redstone'lar T N T'leri koyacağız. T N T, bakın bu redstone meşaleleri kapalı olduğu için arkadaşlar şey olacak. Patlamayacaklar. O yüzden arkadaşlar buraya koyuyoruz. Ve sonra arkadaşlar bunu buraya kapatıyorsunuz. Çok güzel bir troll olacaktır. Evet, hemen şuradan bir clear çekelim. Arkadaşlar clear ne bilmiyorsanız önceki videoma bakabilirsiniz. Hemen elimize bir tane elmas balta alalım. Ve hemen hayatta kalma yapalım. Hmm. <gasps> Olamaz. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle işte yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla bunun gibi videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri gönülden sizleri gönülden seviyorum ve bay bay.